Evet, herkese yeniden merhaba. Gördüğünüz gibi kütüphaneme kavuştum. Kütüphanemle birlikteyim ve yeni bir kitap videosunda daha beraberiz. Biliyorsunuz bunu hemen hemen bütün videolarımda söylüyorum ve yeni izleyenler de fark etsin diye bazen tekrar ediyorum. Ben kitap tanıtımı ya da kitap incelemesi yapmıyorum. Bu ne haddime diyorum. Eee, kitaplar bana bir şey yapıyorsa, yani okuduğum kitap veya o yazar hayatıma bir şekilde dokunmuşsa, bir şekilde benim farkındalığıma hizmet etmişse, benim hayatımda yer etmişse onu anlatıyorum. Yani kitapların ve yazarların bana yaptıklarından bahsediyorum. Ama bugün size yeni çıkmış bir kitaptan bahsedeceğim. E, kitabı, e, okudum. Hatta çı-, çıkmadan çok evvel okudum. E, ve elime aldığımda da çok heyecanlandım. Şöyle bir kitap, hemen göstereyim size. Çorbası Sıcaklara İnat, Sosyalistler. Alt başlığı Mavi Klasör, Yurttan Seslerle Memleket Meseleleri. Yazarı Afife Demirtaş. Size bu kitaptan bahsedeceğim. Şimdi, eee, bu kitap bana ne yaptı? Bu kitabın, e, yazarı bana ne yaptı da ben bu kitabı size anlatıyorum. Eee, belki de bugüne kadar anlattığım kitaplar içerisinde özellikle anlatılmaya değer en önemli yazarlardan bir tanesi Afife Demirtaş. Çünkü Afife Demirtaş bana ne yaptı biliyor musunuz? Afife Demirtaş beni doğurdu. Beni bu dünyaya getirdi. Bu yaşa getirdi ve yetiştirdi. Bana okuma aşkını, kitaplara olan aşkımı, ımm, aşılayan kişi o oldu. E, dolayısıyla da tabii ki canım annemin üçüncü kitabı Çorbası Sıcaklara İnat Sosyalistler taze taze raflardayken ve okumuşken size de bu kitaptan bahsedeyim istedim. Video boyunca Afife Hanım demeyi tercih ediyorum. Annem olduğu için böyle torpil hissetmeyin diye. E, yazar Afife Hanım'dan bahsedeceğim size çünkü bugün. Yani bu kitabı ben çok sevdim. Bir kere okudum. E, ama ikinci kez de okumayı düşünüyorum ve neden olduğunu da size anlatacağım şimdi bu kitapla ilgili olarak. Dediğim gibi bu kitap annemin üçüncü kitabı, pardon, Afife Hanım'ın, e, üçüncü romanı daha doğrusu. Biliyorsunuz videolarımda sadece kitaplar değil, mutlaka yazarlarını da araştırıyorum. Tabii ki bu yazarı araştırmanın ötesindeyim. E, onunla ilgili de çok kısacık bilgi vereceğim size. Diğer romanlarından da minicik bahsedeceğim ama bu kitapla ilgili ım, özellikle böyle birkaç alıntı yapmak istiyorum, e, anlatmak istiyorum. Niye bu kitabı ikinci kez okumak istediğimi paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi Çorbası Sıcaklara İnat Sosyalistler, e, aslında bir belgesel roman.
Şöyle ki, yani, e, bugünlerde böyle çok meşhur ya, <laughs> dizilerde görüyorsunuz gerçek hayat hikayelerinden uyarlanmıştır diye. Asıl bu, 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 bu böylesi çalışmalar çok çok daha kıymetli. Evet, bir gerçek hayat hikayesinden uyarlanmış, e, önemli bir belgesel roman. Temelini kurduğu hikaye, e, gerçek bir hikaye ama onun etrafında, ımm, hem kurgusu var hem de dönemin sosyolojik özellikle ve siyasi, e, konjonktürel, e, detayları da, e, çok ayrıntılı olarak işlenmiş durumda kitapta. Kitabın ismi çok ilgi çekici, görüyorsunuz. Kitap neyi anlatıyor? bin dokuz yüz altmış iki altmış üç Ankara'sındayız. Ve, e, orada hukuk fakültesinde öğrenci üç tane, e, genç var. Hatta kitabın başlangıcındaki cümle beni çok etkilemişti ilk okuduğum zaman da. Onu paylaşayım hemen sizinle. Diyor ki, bu coğrafyada zaman bile kaderdir. Bu kitap zamanını seçememiş çocukların hikayesidir. Çok güzel başlıyor değil mi? Etkileyici. Üç tane gencimiz var Ankara Hukuk Fakültesi'nde okuyan. bin dokuz yüz altmış iki altmış üç yıllarındayız. Kitabın kahramanları bir tanesinin ismi Erdoğan, bir tanesi Ali, bir diğeri de İbrahim. Üç erkek, e, delikanlı. Hatta kitap milletvekillerinin, e, çok sık gittiği Ankara'nın çok ünlü bir lokantasında başlıyor. Çok, e, keyifli bir ba- başlangıcı var kitabın. Aslında kitaba temel olan hikaye benim babamın hikayesi. Çocukluğumuz boyunca da dinlediğimiz onun öyküsünün geçmişini, e, de dinlediğimiz, e, hikaye. Ayrıntısına girmeyeyim. Okursanız anlayacaksınız. Kendi dramasını da barındıran bir hikaye. E, fakat, e, şöyle özetleyeyim. E, bin dokuz yüz altmışta yirmi bir Mayıs'ta biliyorsunuz Türkiye'de başarısız bir darbe girişimi oluyor. Yani ülkemizin darbeler, darbeler tarihi maalesef. Darbe girişimi sırasında Talat Aydemir'in döneminde yirmi bir Mayıs'ta, e, babam da Harbiye'de öğrenci, Harp Okulu'nda. E, ve o dönemde Harp Okulu'nda öğrenci olan birinci sınıf öğrencilerin hepsi, e, okulla ilişkileri kesiliyor. Bir genç için çok büyük bir dram bu aslına bakarsanız. Yani hep hayalini kurduğu ki eskiden çok çok daha güçlü, e, Harbiye'de oku-, okuyabilmek. E, bir anda bitiyor o hayalleriniz. Ondan sonra hukuk fakültesinde eğitimine başlıyor ve hukuk fakültesi, e, üçüncü sınıftan da ayrılmak zorunda kalıyor. E, işte o dönemin, e, olayları ve hikayesi. Beyzi bu. altmış iki altmış üç Ankara'sındayız ve bu hukuk fakültesi öğrencisi çocukların, e, hayata tutunma, e, okullarını okuma, e, adam olma, e, kaygılarının içerisinde bir yandan da ülkenin içinde bulunduğu, Hem siyasi, bu darbelerle gelen dönemde hem de bu siyasi, yani politika ve as- asker ve siyaset çevresinin gençlerin hayatını nasıl tarumar ettiği ya da o gençlerin hayatlarına nasıl dokunduğunu anlatan çok ince, çok belgesel nitelikte, çok özel bir roman. Çünkü Afife Hanım çok detaylı bir şekilde incelemiş, araştırmış. Aslında hepimizin çok iyi okuması gereken, çok iyi öğrenmesi gereken yakın tarihimizin belgesel nitelikli bilgileri de bu kitabın içerisinde ve o kadar güzel harmanlanmış ki. Yani o dön o dönemi yaşayanlar şimdi bunu tarihi belgeselde izlediğiniz zaman tamam, ana detaylarını, ana bilgilerini alıyorsunuz. Okey. Ama insanların hayatına nasıl etkiliyor? Nasıl insanların hayatını alt üst, ters yüz edebiliyor? Geleceklerini nasıl etkileyebiliyor? Nasıl etkilemiş? Bunun e, örneğini bir arada görüyorsunuz bu kitapta. Ben o yüzden çok sevdim özellikle bu kitabı. Dediğim gibi torpil yapmıyorum kesinlikle. E, Çorbası Sıcaklara İnat Sosyalistler bence mutlaka ve mutlaka bizim yakın tarihimizi e, bilmek için üstünkörü değil, yüzeysel değil, detaylarına girerek anlayabilmek için çok keyifli, çok e, özet bir yandan da. Bir sürü kaynaktan yararlanmış durumda bu arada kitap. Kitabın arkasında bir kaynakça bölümü var ve oraya baktığınızda da görüyorsunuz. Yani bir numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi savunma tutanaklarından tutun, İnönü'nün demeç ve radyo konuşmalarına, Kıbrıs Bozkurt Gazetesi arşivinden tutun, resmi gazetelere, döneminde tutulmuş Roma hukuku ders notlarına kadar bir sürü önemli kaynakça var burada. Kitap içerisinde çok fazla alıntı yapmak istemiyorum. Sürprizi de kaçsın istemiyorum okumak isteyenler için. Ama e, bir parça size kitabın duygusunu, yazarının dilini, e, lezzetini e, hissettirmek için e, kitabın girişinden küçük bir bölümü alıntılamak istiyorum. Size bahsettiğim o bin dokuz yüz altmış gençliğinin hikayesini anlatan bu kitapta e, acaba e, yazar nasıl bir üslup takınıyor ve neyi anlatmayı çabalıyor? Ve bu kitabın alt başlığı Mavi Klasör Yurttan Seslerle Memleket Meseleleri derken bizi nerelere götürüyor? Kısacık böyle hani size de fayda sağlayacak, kitabı henüz okumadan ya da satın almadan önce bilgi almanızı sağlayacak küçük bir bölüm paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki kitaplar çok pahalı, çok pahalı. Bir sürü kitap var çıkan, okumak istediğimiz bir sürü kitap var ama hangisini alacağımızı, okuyacağımızı bir anda tespit edemiyoruz. Dolayısıyla da kitabı satın almadan önce Belki böyle bir parça bilgi sahibi olmak, kitap içerisinden böyle birazcık ım, yazarın tarzı, üslubu hakkında bilgi sahibi olmak iyi gelebilir. Ya bana iyi geliyor ve daha ım, içim rahat satın alabiliyorum kitabı. Çünkü gerçekten para zor kazanılıyor. Bu dönemde çok ciddi ekonomik sıkıntılar yaşanıyor. Dolayısıyla da kitap satın almak da önemli bir durum haline dönüşüyor hepimiz için. Alıntı şöyle. Herhangi bir haksız uygulamanın içinde yer almak, ne yapayım beni ilgilendirmez şeklinde kendini temize çıkarmaya çalışmak, tepkisiz kalmak, topu karşıya atmak, özünde ve tümcenin kendi içinde kölelik ruhunu ortaya koymaktadır. Oysa birlikten kuvvet doğar. Dolayısıyla sosyal farkındalık oluşur. İşte kravatlı, siyah ceketli, beyaz mintanlı kodamanların mekanlarında bulunmak, bu zat-ı muhteremlerle siyaset konuşmak her baba yiğidin işi değildir. Cesaret ister. Yürek mi yedin derler adama. Zeka ile akıl eş değildir. O dönemin çocukları akıl küpüdür. Kısacası akıllıdır. Hiçbir düşünceyi, fikri, olguyu araştırmadan onaylamazlar. Zekiler gibi yan yollardan çıkış aramazlar. Yalnızca yollarını belirleyenler, ileriyi görebilenler çıkar ortaya. Pehlivan, pehlivan, hadi işte meydandır bir yerde. Velhasıl şehri harabenin içinden böylesi kültürlü gençler umut verir topluma. Kimileri kaçar, kimileri saklanır, kimileri güzellikleri ötelemeye çalışır, kimileri de tüm samimiyetiyle yalansız dolansız fikirlerini döker ortalığa. Böylelikle devasa yurttan sesler biriktirilir mavi klasöre. İşte böyle kısacık Çorbası Sıcaklara İnat, Sosyalistler. Birkaç ekran görüntüsü koyayım kitabın içinden size, göreceksiniz. Mesela on yedi Ocak altmış iki günü radyoda İnönü'nün yaptığı konuşmanın çok güzel bir deşifresi var. Hikayeyle bir bütünlük içerisinde okuyabiliyorsunuz bunu. Biraz daha ilerleyen sayfalarda altmış bir Haziran'ındaki o memleket idaresinin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne geçişi, Albaylar Cuntası ile ilgili bölümleri okuyabiliyorsunuz. Bu bahsetmiştim ya, kitabın kahramanı Erdoğan'ın hocasıyla, e, olan probleminden o, o, o kısım var kitabın sonunda. Çok etkileyici. E, okuduğunuz zaman siz de etkileneceksiniz yani. Ama şunu söyleyeyim, şu kadarını söyleyeyim. Yani hepsini okumuyorum. E, fakat kitabın kahramanı Erdoğan, işte Erdoğan, İbrahim Ali birlikte, e, sözlü sınava giriyorlar. Her dersten, o zamanlar öyleymiş. Her dersten yıl sonunda sınıf geçebilmek için sözlü mülakatlar oluyormuş. Siyasi tarih dersi, yani hukuk fakültesi öğrencileri ama siyasi tarih diye bir dersleri var. O dersin sözlü imtihanına giriyorlar.
Bu kitabın kahramanı Erdoğan, yani hikayeye taban olan sevgili babam. O hikayenin kitaba yansımış hali var burada. Bunu paylaşmayacağım sizinle, okursunuz. Fakat sadece şöyle bir diyalog var, onu küçücük paylaşmak istiyorum. Şimdi Erdoğan geliyor hocanın önüne sözlü mülakatta. Hoca diyor ki e, hangi konuyu tartışalım? Erdoğan da diyor ki imtihanı siz yaptığınız için konuyu seçmek sizin inisiyatifinizde hocam diyor. Hoca da e, peki o zaman yirmi yedi Mayıs ihtilalinin hukuki cephesini tartışalım, ne dersin diyor. Zaten kapıdan girişte gel bakalım ihtilalci diyor. Bu biraz nasıl söyleyeyim kışkırtıcı bir ifade. Orada hatta Erdoğan'ın şöyle bir e, ifadesi var o, o şeye e, bu yirmi yedi Mayıs'ı konuşalım deyince hocam diyor siz Yassıada mahkemelerinde avukattınız. Bense elde silah ihtilale kalkışan gruptaydım. E, ortak bir noktada buluşabilir miyiz acaba? Diyor ve ondan sonra hikaye devam ediyor. Okumuyorum. Okumayacağım. Okumayacağım. Sizi de yormayacağım. Kitap böyle. Şimdi e, bir parçacık Afife Hanım'dan bahsedeyim size. Afife Demirtaş bin dokuz yüz elli iki doğumlu, Antalya'da yaşıyor. Çok uzun yıllardır Antalya'da yerel gazetecilik e, yapmışlığı var. Hatta iki bin iki iki bin dört yıllarında Antalya Gazeteciler Cemiyeti'nde e, güncel yazı dalında e, yılın gazetecisi unvanını almış bir gazeteci yazar. Kendine yazar demekten de imtina eden, özenen, e, mütevazı davranan birisi. E, hatta yazıncı diye bahsediyor. Biz taşralı yazıncılar diyor kendiyle ilgili. Hatta çok güzel böyle minicik bir e, röportajı var. E, Antalya'da yerel televizyonda yayınlanmış e, Sütlü Kahve programında. Ondan böyle küçük küçük bölümler kestim. Size buraya koyacağım. E, yazarı biraz daha e, iyi tanıyabilmeniz, e, onun sesini duyabilmeniz, onun e, bakışını görebilmeniz için. Ondan sonra sohbetimize devam edelim.
Okumaya doymuyordum. Ben de devam ettim tekrardan yaz, yazmalarıma. Çocuklar artık üniversiteye gittiği zaman dedim ki çekilin bakayım artık buradan, şeyin önünden, ben kendime zaman ayıracağım.
Hı hı.
İşte sizi e, terk etmek veyahut da sizi ötelemek anlamında değil de e, sizi e, kendimi biraz öne koymak anlamında kendi sevdiğim şeyleri yapacağım.
Hı hı.
E, edebiyata gönül vermiştim, biriktirdiklerimi. E, ilk önce şiir falan, biliyorsunuz on sekiz yaşına kadar Türk milleti şairdir. Sonra eğlenir, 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 şairler kalır böyle üstte.
Hı hı.
Altta bir şey.
Hı hı.
Ben baktım ki yaşamı e, dizelere sığdırmak çok zor. Onun için dedim ki ben roman yazmalıyım. Tabii ki romanlarda kurgular olur, eklemeler olur ama yan yollara kaçılmaz hiçbir zaman.
Ee, e- elbette. Hı hı.
Oradan çıkamazsınız.
Hı hı.
Çünkü bir de roman yazmak çok delikli testide su taşımaya benziyor. Hani bir tarafını tıkıyorsunuz, bir tarafından akıyor, bir tarafını tıkıyorsunuz, bir tarafından akıyor.
Hı hı. Hı hı.
Zamanları karıştırmamak lazım, mekanları karıştırmamak lazım.
Evet. Evet.
Bu sanatın Ve sanatçının kıymeti daha çok böyle İstanbul büyük şehir. Burası taşra. Biz taşra yazıncılarıyız. Onun için sesimizi duyurmakta zorlanıyoruz.
Hı hı.
Ben isterim ki yerel yönetimler sanata ve sanatçıya sahip çıksın. Sanat adına çalışıyoruz.
Hı hı.
Eğer ışık tutabilirsek, doğru kitap okurlarımıza sunabilirsek, ne mutlu bize.
Hı hı.
Yani biz şimdi makamlar geçicidir, eserler kalıcıdır.
Evet.
Yarın öbür gün tabii ki elbette ki biz de göçeceğiz. E, o, o zaman eserlerimiz kalacak ve eserlerimiz de bizi anacaklar inşallah. İsterim ki yani kötü anılmayalım, değil mi?
Evet, izlediğiniz gibi bir fikir sahibi olmuşsunuzdur, e, Afife Hanım'ın yazarlığı ile ilgili. Çorbası Sıcaklara İnat Sosyalistler, e, İskenderiye yayınlarından çıktı. E, İskenderiye yayınlarını ben takip ediyorum. E, güzel, sağlam kitaplar basıyorlar. İlginç de kitaplar basıyorlar. Editörü Burak Fazıl Çabuk'u, e, uzun yıllardır takip ederim. E, bu konuda hakikaten çok uzun yıllardır yayıncılıkla ilgilenen, e, bir, e, kişi. E, a-, yazar Afife Hanım'ın, Afife Demirtaş'ın, e, üç tane romanı var demiştim. O romanları da size göstereceğim. Bu Aslan Osmanlı Amfora yayınlarından çıktı. Yanılmıyorsam bu romanın çıkış tarihi iki bin altı olması lazım. Evet, doğru hatırlıyorum. iki bin altı. E, Aslan Osmanlı da bir belgesel roman. Yine gerçek bir hikayeden uyarlanmış bir roman. E, çok da güçlü bir kurgusu var. E, İngiliz esir kampında tutsak olan bir Osmanlı askerinin, e, Aslan isminde bir Osmanlı askerinin, e, ilginç hikayesi. Aslan Osmanlı, e, babamın babası, büyük babamın, e, yaşadığı bir, e, gerçek hikaye ve üzerine kurgusu da var tabii. Çok keyifli bir roman bu Aslan Osmanlı. İkinci romanı Paraf Yayınlarından çıktı. Leman Ebe, bir Cumhuriyet Kadınının Hikayesi. Bu da bir belgesel roman ve çok, e, önemli bir roman. E, hatta çıktıktan sonra, yani Türkiye'de tabii, e, ne kadar, e, neyin farkındalar ve ne kadar değer veriyorlar eserlere tartışılır. Ama yurt dışında pek çok üniversitede, işte Ohio'dan Stanford'a kadar, e, Amerika'da da pek çok üniversitenin, e, kaynakça listesine girmiş bir kitap. Neden? Çünkü bin dokuz yüz kırk iki ile bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış arası, e, Türkiye'sini anlatıyor. Ee, Anadolu'da ebelik yapan, eşek sırtında doğumlara giden bir ebenin ve, e, Kore'ye savaşa giden eşinin ve onun çocuklarının o dönemin konjonktüründeki hikayesini anlatıyor. Yine o dönemle, yani o dönem Türkiye'sini çok detaylı anlatan bir Cumhuriyet kadını hikayesi. Bu da gerçek bir hikaye. Şurada gördüğünüz şu hanımefendi, kendisi de bana benzer birazcık. Canım anneannem, iki bin on beş yılında kaybettik anneannemi. Ee, Türkiye'nin en önemli ebelerinden bir tanesiydi. bin dokuz yüz yirmi dört doğumluydu.
Onun hikayesi Leman Ebe. Sonra, e, bu kitap, e, Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından e-kitap olarak, e, kütüphaneye girdi. S-, e, ardından, e, hangi üniversiteydi? Yani bir üniversitenin Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda kaynak kitap gösterildi ebelere okumaları için. O dönem Anadolu'da sağlıkçı olmanın ne demek olduğunu anlayabilmeleri için. Dediğim gibi çok keyifli bir kitap. Leman Ebe'nin ikinci baskısını yapacaklar şimdi bildiğim kadarıyla. E, o da eli kulağındadır. Bunun dışında hazırladığı çok önemli bir belgesel çalışma var. Aşık Ozan Geleneği diye. E, çok detaylı bir araştırma inceleme kitabı. Aşık Ozan Geleneği de, e, yayın evinin, e, yayın planında. E, o da hazırlanacak. E, İskenderiye yayınlarından çıktı en son Çorbası Sıcaklara İnat Sosyalistler. E, o kitap da S-, İskenderiye yayınlarının yayın planında. Aslında bu kitap biraz daha erken çıkabilseydi, e, babamı kaybetmeden önce, e, o da görebilirdi. E, arzu ederdik. E, ama umarım bir yerlerden görüyordur o da bu kitabın yayınlandığını, eminim buna. Ya işte böyle harika kitaplar. E, bunları size anlatmak istedim, paylaşmak istedim bu üç, e, kitabı. Aslan Osmanlı, e, Leman Ebe ve asıl Çorbası Sıcaklara İnat Sosyalistler. E, umarım keyif almışsınızdır. Ben çok heyecanlandım tabii ki. E, dediğim gibi aslında hani, e, ben sadece burada kitapların bana ne yaptığını anlatıyorum ama bu kitap, bu kitap ve bu kitabın yazarı, e, bana çok şey yaptı yani. O yüzden de paylaşmak istedim sizinle. E, videonun sonunda küçük bir alıntı yapıyoruz ya. Bu kitabın arkasında yazan şu satırları sizinle paylaşmak istiyorum. E, beni çok, e, etkiledi bu satırlar. E, videonun sonundaki alıntı kısmında da onu yapalım. Ondan sonra da bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şöyle diyor arka kapakta. Demokrasi, bilgi kuraklığı olanların beyninde yeşermeye çalışırsa eğer, her kafadan yükselen seslerle oligarşik düzen ortaya çıkar. Dolayısıyla laf cambazları, demagoglar türer ve bu karmaşayı, keşmekeşi bastırmaksa diktatörlere düşer. Yani şöyle bir durup düşündüğünüzde çok şey anlatan bir cümle. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizi bugün yazar Afife Demirtaş'la tanıştırdım. Kitabı size özellikle anlatmak istedim. Hem bana, beni var eden, e, bir yazarın kitabı, e, hem de kitabın hikayesi çok önemli, çok da okumamız gereken bir dönemi bize, e, aktarıyor. Hem belgeleriyle hem de, e, o dönemin gençlerinin, e, bu konjonktürden nasıl etkilendiği ve onların hayatlarının nasıl değiştiğiyle ilgili çok iyi bilgiler veriyor. O yüzden size anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Çok fazla ara vermeyi düşünmüyorum. Kısa sürede, e, yeniden yeni kitap videomuzla birlikte olacağız. Herkese çok sevgiler. Hoşça kalın.